Göz kalemimi bugün özellikle çektim. Anam görsün diye. Bir göz kalemi bütün hayatımı nasıl değiştirdi? Gözümün içine bir kalem sürdüm diye hayatımın en güzel dayağını yedim. Gerçekten. Bir çık be! Ortaokula gidiyorum ve gerçekten bir tane kız arkadaşım annesinin çantasından göz kalemini çalmış, okula getirmiş. Ay Sevda eksik kalır mı? Asla! Ben ne bile dayak yiyeceğime? Neyse dur bir dakika anlatacağım. O kadar kötü kalemi sürmüşüm ki buralara taşmış. Ya ben çok küçüğüm. Yaşım gerçekten çok küçük. Neyse biz okulda bunu sürdük ya. O öğretmen var ya öğretmen, ne olmuş iki makyaj yapmışız. Makyaj da değil göz kalemi sürmüşüz. Ne var yani annemi arayacak? Annemi arayacak ne var bunda öğretmenim? Şimdi şöyle çektiğim göz kalemi yüzünden disipline gittim ben. Dürüst olmam gerekirse asla disipline gittiğim için üzülmedim. Vallahi billahi çok temiz dövdü beni ha. Yemin ederim. Öğretmen bir şey değildir. Ama eve gidince annemi görüyorum. Nereye kaçabilirim? Nereye kaçabilirim? Babamı aramış. Demiş ki senin kızın gitmiş. Kendine makyaj yapmış. Odur okulda rezil olmuş. Hey, babam dedi ki benim kızım yapmaz. Ama yapmıştım. Kaç sene geçmiş kız? Ben o zamandan bu zamana kadar hala makyaj yapıyorum ve annem artık benim en büyük izleyicim. Annem benim bütün videolarımı izliyor. Evet hepsini izliyor diyor. Oy benim kızım ne kadar güzel video çekmiş. Kız anne o zaman beni niye dövdün çiçekken? Çiçekken. E? Hele bir onu anlat. Makyaj konusunda annemi bozup ona bir kere bile makyaj yapamadım. O gün yediğim dayaktan bu arada annem de çok pişman. Makyajla ilgili hiçbir şey bilmediği için haliyle korkup bana çok büyük tepki göstermişti. Belki de ben o tepkiye istinaden bu kadar makyaj yapıyorum kız. Ama benim de Samson belli olmaz. Bana da güven olmaz arkadaşım. Dürüst olmak lazım. Gloss'u da süreyim de gideyim. Daha anlatacak bir sürü lise anım var. Beni takip etmeyi unutma. Seni çok seviyorum. Bye.